seksen yüz milyon civarında. Biz Çeltikçi Kooperatif olaraktan aşağı yukarı sekiz bin ile on bin dönüm arasında ekim yaptırıyoruz sözleşmeli. Tohumunu, gübresini, ilacını veriyoruz. Avansını gerektiği zaman veriyoruz. Tamamen fabrikayla üretimi, üreticiyi ortadan kaldırıp biz yükleniyoruz bütün şeyleri. Hem ihracat hem iç piyasasında e, ballarımızı hizmete sunuyoruz yani. Mevcut olan biberi ilk defa deniyoruz. Belki de Türkiye'de bunu yapanı hiç duymadım. Genelde biz fasulye, ıspanak, bezelye üzerine makinemiz var. Onlardan çalışıyoruz. Makine kendisi elle hasattan çok daha hızlı, daha hızlı şekilde çalışıyor. Kendisi toplayıp kendisi elde yemeden kamyona üretim yapabiliyor. Ortalama yani bizim makinemiz seksenden yüz elli ton arası günlük hasat edebiliyor. E bunu normal şartlardan sekiz yüz ile bin işçi normal elle toplamayı anca yapabiliyor.